Evlenip mutlu olacağım sandım. Şimdi daha da mutsuzum. Ee, büyük sözü dinlemiyorsunuz. Yıllardır anlatıyorum. Orada burada ekranlarda seminerler anlatıyorum. Evlenmeyin, evlenmeyin, üremeyin, çoğalmayın. Ne gerek var? Tutturmuşsunuz dünya nüfusu azalıyor. Biz işte insanlar üreme. Yani dünyaya başka şekilde faydalı oluyor. Hayret bir şey. Bu şekilde faydalı olma. Üreme, evlenme. Ne derdim var? Evleneceğim de evleneceğim, evlen. Evliler mutlu mu zannediyorsun? Hoş onlar da öyle zannediyor. Kendini mutlu zannediyor. Vallahi ikinci şansları olsa çoğu evlenmez. Aha yazıyorum buraya. Evlenmez. Evlenmez. Mutlu olacağım sandım evlenince. Tek başına mutlu değilsen evliyken daha da mutlu olursun, mutsuz olursun. Bak söyleyeyim. Kendisiyle arası iyi olmayanın öyle zannediyorsun ki evlenince düzelir, askere gitsin toparlar, doğurunca rahatlar. Tam tersi. Tam tersi oluyor. Evlenme.